Cami sistemi kullanan imam arkadaşlar, bu videomda sizin sorunlarınızı ele alacağım. Dikkatli dinlemenizi öneriyorum. Elinizde bir cihaz var. Hat trafosuz. Bu cihaza kaç hoparlör takabilirsiniz? Bunu sordunuz. Trafosuz bir cihaza iki tane hoparlör takabilirsiniz. Her birisi sekiz ohm olan iki hoparlör takabilirsiniz. Mono bir cihaza. Trafo yoksa. Şunu diyemezsin, ben beş tane taktım çalışıyor. Camide çok yük olmadığı için cihaz sıkışmıyordur, idare ediyorsunuzdur ama mantık olarak, teknik olarak iki tane takmanız gerekir. Ya da şöyle yapılabilir. Trafosu olmayan cihaza trafosu olan sekiz adet hoparlörü paralel olarak tek çıkışa takarsanız çalıştırılabilir sekiz adet hoparlörler trafolu olmak şartıyla. Ve aynı marka, aynı model olacak. O önemli. Peki öyle oluyor mu? Biz taktık olmuyor dediğinizde şunu derim. Eğer trafolu hoparlörlerinizin içerisindeki, siz bilmiyorsunuz ama o hat trafoları bakır tel ise olur. Ama alüminyum sargıysa cızılama yaşayabilirsiniz. O zaman ne yapalım? Eğer sekiz on hoparlör kullanmamız gereken bir cami ise hat trafolu aynı marka, aynı model hoparlörler tercih edin iç sistemde. Cihazınızda hat trafolu olsun. Eğer elinizdeki cihazı kullanmak zorundaysanız en azından harici dışa bir kaliteli trafo bağlayabilirsiniz. O sorun öylece çözülebilir. Ee, şunu yapmayın. Görüyorum, çok görüyorum. Mono bir cihazınız var. İçeride dört, beş, sekiz, on her neyse hoparlör var. Aynı marka, aynı model. Orada sorun yok. Bir tane de dışarıya işte o hurdacıların kullandığı plastik ya da e, sebzecilerin kullandığı plastik hoparlörler, cami minaresindeki üniti takmışlar içine, kapıya koymuşlar. Aynı hattan çıkış almışlar. Olmaz. Net. Detaya inmiyorum. Olmaz. Ben yaptım oldu demeyin. Tamam, hoparlör ayağını diremiyor ben olmam diye. Ama olmaz. Ne yapmak lazım? Eğer mono cihaza dışarıya hoparlör takacaksanız bunu unutun. Stereo cihaz almanız gerekiyor. iki çarpı, yani stereo cihaz iki çarpı cihaz almanız gerekiyor. Ya da dört çarpı alırsınız. Bölüm bölüm ayırırsınız falan. Detaylı bir konu. Peki dışarıya plastikten kullanmayalım, ne kullanalım? Aqua hoparlör kullanın. Kaliteli ses istiyorsanız. O sizin taktığınız minaredeki driver'ı plastiğe taktığınızda kurtarmış olmuyorsunuz. Ne yapıyoruz? Kulak, kafa ağrıtıyor o sesler. Rahatsız ediyor.
Ondan kurtulmanın yolu aqua hoparlör kullanacaksınız, stereo cihaz kullanacaksınız. Çıkışın bir tanesini dışarıya verirsiniz. İster bir hoparlör takmışsınızdır dışarıya aqua olarak, ister iki, ister üç, sorun değil. Onu ayrı kanaldan çalıştırın. Onun tonlamalarını ayrı yapalım. Ayrı yapın yani. İçeriye de farklı farklı hoparlörler bağlamayın. Mesela yirmi tane hoparlörüm var içeride, alt katta, üst mahvilde, ana salonda, her neyse, ayakkabılıkta, imam odasında. Toplam diyelim ki on, yirmi, otuz, beş, sekiz, sayı önemli değil. Bunların içerisinde aynı marka ve aynı model olsa, yirmi hoparlörün on dokuzu aynı marka, aynı model olsa, bir tanesi farklı marka ve farklı model olursa, bütün sesleri bozma ihtimali çok yüksektir. Hatta yirmisi de aynı marka olsa, arkasındaki o kademelerden bir tanesi farklı olsa, hepsinin sesini bozar, net. Ne yapacağız? Aynı marka aldın, aynı model hoparlörleri kurdurdun, tek çıkışa paralel olarak bağladın. Arkasındaki kademe ayarlarını trafolu modda çalıştıracaksın ki cihazın da trafolu, çünkü trafolu cihazdan bahsediyorum. O zaman doğru sonuç alırsın, ancak o doğru sonucu nasıl alırsın? Yani doğru sesi alırsın. Nasıl alırsın? Kurulum doğru yerlere mi yapıldı? Hoparlörün yüksekliği doğru mu ayarlandı? Caminde kubbe var mıydı? Varsa o dikkate alınarak inç ve frekans aralıkları ona göre mi belirlendi? Acaba onu sana getirip de kuran usta gerçekten bu işte yeterli miydi? O hesaplamayı yapabildi mi? Yoksa satıcıydı da biz kurarız diye getirdi oralara çaktı gitti mi? Bu da önemli. Adam satıcıdır, getirip kurmuştur. İşi bilenlere sözümüz yok. Ben bu tip arkadaşlardan bahsediyorum. Ve o tip arkadaşlara diyorum ki etmeyin böyle. Adamlar para veriyor yani. Sonuç alamıyor. En azından bir bu işi bilenden destek alın ki adamın işi doğru olsun diye tavsiyem olur size bir kardeşiniz olarak. Yer çok önemli. Hoparlör sayısı önemli. Hoparlör mesafesi önemli. Kubbeli camilerde büyük inç hoparlör kullanılmaz. Kubbeli camilerde dört inç, beş inç hoparlörler kullanılır ve yerden yüksekliği camiye göre onun çeşitli hesaplamaları var. Hesaplanarak takılır. E biz bunu bilmiyoruz ya da ne bileyim dediğinde o zaman derim ki bilenden destek al. E bilene ulaşamıyoruz, e bana ulaşıyorsun. Ulaş, sor, söyleyeyim. Müsaitsek söylüyorum zaten, yardımcı oluyorum. Kimin kurduğu önemli değil. Ben herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Buna emin olun. Eğer birine yardımcı olamamışsam mutlaka ya meşgulümdür ya konusu çok dağınıktır. Mesela bir şey sormak için arıyor, hocam diyor, secdeye vardığımda mikrofonu uğultu yapıyor. Nedeni nedir? Bir tane değil ki nedeni. Kablon kalitesizdir. E, mikrofonun kalitesizdir. Ayarların doğru yapılmamıştır. Hepsi önemli bunların. Birisini göz ardı edemiyorsun hocam. Yani Kaliteli hoparlör aldın, kaliteli cihaz aldın, doğru yerlere kurdurdun. Tamam. Ayarı yapılamadı, yapamadı, becerilmedi ayarı, olmadı. İşte o zaman sonuç alamıyorsun. Ya da hepsi kaliteli bir yaka mikrofonun kalitesi, sonuç alamıyorsun. Bu birbiriyle tamamı eksiksiz uyum içerisinde olmak zorunda. Detaylı bir konu, hassas bir konu. Geçiştiremiyorsun. Onu çıkar, onu tak, onu çıkar, onu tak. Anca dene yanıl yöntemiyle şu daha iyi diyorsun. Belki günü kurtarabiliyorsun, idare ediyorsun. Ama e, şu kadarını söyleyeyim. Secdeye vardığınızda vuu yapmasının sebebi kanaldaki o mikrofon hangi kanalda takılıysa yakaya kullandığınız mihrapta o kanalın low yazan basları biraz geriye çekerseniz kurtarabilirsiniz. Islık yapıyor hocam. O zaman da treble yani tiz sesleri biraz geriye çekerseniz kurtarabilirsiniz. Ne yaparsak yapalım olmuyor, mikrofonu değiştirin. E mikrofonu değiştirdik olmadı, cihazınızda sorun var. Cihazımız da çok güzel. O zaman kurulum yerlerin yanlış. Hocam bir yerlerde yanlış olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Eksi, bir yerde yanlış olmazsa sonuç güzel olurdu zaten. Şimdi minare konusuna gelelim birazcık, konunun dışına çıkalım, geri döneceğim iç sisteme. Minarede kullandığınız ünitler kesinlikle kaliteli olmalı. Ben kalite hastası bir adamım biliyorsunuz. Kaliteli ünitler kullanın. İşte getirmiş ya diyor üzerinde iki yüz watt yazıyor, yüz elli watt yazıyor. Şu marka bu marka, şu marka bu marka değil. Ben onu daha önce de söyledim. Dedim ki şu hoparlörleri kullanırsanız kaliteli sonuç alırsınız dedim. yetmiş beş ya da yüz elli watt doğru olan ürünlerden bahsediyorum. Kullanmanız güzeldir ama güçlü sesler istiyorsanız yüz elli watt yine e, kaliteli bir marka kullanabilirsiniz. Beni ararsanız zaten ben size marka veriyorum, model veriyorum, fiyat veriyorum. Bu şu markayı kullanın hocam, fiyat da şudur diyorum. Nereden alın kanalı o kısmet meselesi. Paralel bağlatın arkadaşlar. Minareye dört hoparlör bağladınız ya, paralel olsun. Ve bir minareye altı hoparlör, yedi hoparlör, sekiz hoparlör bağlamış. sıfır yetmiş beş kabloyla çekmiş, tek çıkışa takmış. sıfır yetmiş beş kablo zaten çekilmez oraya. En az iki çarpı bir buçuk olması gerekir. T T R kablo, bakır kablo. Paralel bağladınız. Tamam. dört hoparlör, bilemedin beş tane hoparlör kullanabilirsin bir çıkışa. Niye beş o zaman dört değil de? Mesafeden dolayı empedans kazanıyor kablo. Onun için beş olmasında biz pek bir mahsur görmüyoruz. Ama hakkı dörttür. Bir çıkışa dört.
Ben altı sekiz hoparlör kullanacağım. O zaman stereo amf alman durumundasın. Bu anlattığım bir çıkış için dört hoparlör. Cihazın stereoysa dört de sağa bağlarsın, dört sola bağlarsın, sekiz hoparlör bağlayabilirsin. Ayrı ayrı hatlardan iki çarpı bir buçuk kabloyla iki kablo inecek. Birisi sağ çıkışa, birisi sol çıkışa takılacak. Her ikisinin de ayarları yapılacak. sıfır desibel kuralına uyulacak. Cihaz pike sokulmayacak. Yani o klip lambaları, pik lambaları yakmayacak kadar açılacak. sıfır desibel kuralı başlıklı videoda bu konuyu detaylı anlattım. Tekrara girmeyip. Ondan sonra doğru sesi alacaksın. Mikrofonun doğru olacak, cihazın doğru olacak, hoparlörlerin doğru marka ve doğru kurulum olacak. Minarede doğru sesi alırsın. Şimdi diyor ki, ezan anlaşılıyor diyor. Seladan sonra diyor işte bir anons yapacağım, anons anlaşılmıyor diyor. Onun sebebi şudur. Ezanda sen uzatıyorsun ya, uzattığın için ezan belli, anlaşılıyor. Ama konuşmada sık aralıklarla harfler ağzından çıkıyor. Bir çırpıda çıkıyor heceler, değil mi? İşte o yankı yapıyor. Bunun önüne geçemezsin. Hele bir de karşında binalar ya da dağ tepe varsa yankı yapıyor. Bunun önüne geçemezsin. Bunu ayarla bir miktar düzeltiriz. Ayarları doğru yaparız. Sesleri netleştirebiliriz. Ancak anonsu yaparken biraz böyle benim gibi sesleri yavaşlatarak tane tane anlatırsanız biraz daha anlaşılır olur. Ama üst üste bindirirseniz işte falan oğlu falan e, derseniz cenaze anonslarında bu şekilde giriliyor ya da falan köyden falan, bu sık bindirdiğinizde sesler biraz anlaşılmaz hale gelebilir. Bunu biraz daha seri, yavaş anlatmanızı ve ayarları doğru yapmanızı öneririm. Bu durumda anonslardaki netliği kazanabilirsiniz. Ezanda sorun olmaz. Hoparlörlerin, ezan hoparlörlerinin yönlerinin paralel olmasını öneriyorum. Paralel olmasını. Dört yöne çeviriyorsun, dördü de paralel baksın. Yukarıya kaldırmayın, aşağıya indirmeyin. <clears throat> Tavsiyem bu olur. İç sisteme tekrar dönelim arkadaşlar. İç sistem önemli. Cuma namazlarında diyor, kalabalık olduğu zaman sesler diyor işte bana duyulmuyor hocam diyor. Ya da namaza geçiyorum diyor, ben sesi duyamıyorum diyor. Dün bir camiye gittim, mihraba vardım. Mihrabın sağında ve solunda hoparlör yok. Kim kurdu? Falan kurdu. Tanımıyorum da. E sen sesi nereden alacaksın hocam? Mihrabın sağında solunda hoparlör yok. Götürmüş adam ta dördüncü, beşinci safa karşılıklı hoparlör kurmuş. Üç metre, dört metrede yukarıya çıkarmış. Sen sesi nereden duyacaksın? Hoca sesi nereden duysun? Kurulumcu arkadaş.
Yani adamlar geliyor senden malzeme alıyor, hocam bunu kur diyor. Ne bilsin adam senin işi bildiğini bilmediğini. Götürüp de mihrabın sağına soluna hoparlörü niye kurmadın da götürdün dördüncü, beşinci safa kurdun Allah aşkına yani. Yani biraz en azından bir araştırın yani ne yapılması gerekiyor diye. İşi bilenlere sözümüz yok. Onları saygıyla selamlıyorum. Ama sırf kurulum yaptım demek de yani adamın parasını alıyorsun, pek adil değil. Mihrabın sağına ve soluna hoparlör kurmadığınız zaman imam kendi sesini duyamaz. Duymadığı zaman o feyzi alamaz. Adam sesini duyması gerekiyor. Ondan sonra mihraba efekt vermeyin. Mihrapta efekt olmaz. Olmamalı. Ya da reverb verebilirsiniz ama çok belli belirsiz reverb verilebilir. Eko hiç vermeyin. Ses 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 ses. O ne ya? Adam Allahu Ekber diyor, savaşa gider diyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yani o ne o yani Allah aşkına? Eko vermeyin. Ne mihraba, ne minbere, ne kürsüye eko vermeyin. Derinlik verin, reverb verin. Onu da çok abartmayın. Şimdi hoca arkadaş diyordur ki ya biz ustayı bulmuyoruz, kendimiz ayarlıyoruz. Hay hay hocam beni ara, ben sana yardımcı oluyorum zaten müsait olduğum zaman. Ayarlarını doğru yapalım. Ama ya bir zahmet biraz da doğru cihazlar kullanın artık camilerde yani. İyi sistemler kullanın hocam ya. Adam getirmiş şu markayı demiş. Girin bir bakın araştırın o marka mı değil mi? Nereden gelmiş, distribütörü kim, garantisi kim? Hocam arkasında ben, o boş ver arkasında kimin olduğunu. Markalar, marka cihazlara yönelin. Yatık mı alalım, küp mü alalım? Ne alırsan al ama ben küp model öneririm. Yatık cihazlarda, yatık cihazlarda frekanslardan dolayı, onun okuduğu frekanslardan dolayı hat trafolu hoparlörler kullanmanız çok uyum sağlamıyor. Ya da onu çok bilinçli kurulursa, çok bilen birileri tarafından kurulanır, kurulur da işte ona göre malzemeler tercih edilmişse tamam kullanılabilir ama ya çok kaliteli küp modellerde var arkadaşlar yani. İlla benim cihazım yatık olsun diye de düşünmeyin yani. Bazen de kurulumcular sırf görseli güzel olsun diye yatık şey kullanmış, mikser kullanmış, altına üç dört tane power koymuş, sekiz tane hoparlör takmış, on tane hoparlör takmış. Ya mübarek, üç tane power kullanmana gerek yok ki. Bir tane küp stereo kullansaydın otuz bir tarafa, otuz bir tarafa altmış tane hoparlör kullanabilirdin ki. Adama üç tane, üç, üç tane power almanızın gereği yoktu ki.
Yani tamam, kimsenin işine de bir şey demiyorum ama maliyeti de düşündüğün zaman üç tane dört tane power attın, bir tane de mikser attın, dört katına çıktı adamın maliyeti. Yapacağımız işe bakıyorum, camide alacağımız ses belli. Buna acaba diyorum ne gerek vardı da kurdu? Bir tane kaliteli küp kursaydı ve zaten kullanacağımız sistemde e, re, şey, efekt sesler mevcutsa, cihaz kaliteli ise, duruma göre hat trafoluysa ya da hat trafosuz neye kullanılacaksa, doğru malzemeler verilmiş de doğru ayarlanmışsa, hayatı kullanmışsın, hakkı kullanmışsın. Doğru, doğru yapılırsa her ikisinden de aynı sonucu alırsın. Hatta dedim ki bakın yatıkta frekanslarından dolayı dedim. Sütun hoparlörleri kullanmak çok da doğru sonuç vermeyebiliyor dedim. Bunu da dikkate alın lütfen. Çok süper sistem kurduracağım ben. Böyle görsel olsun. Yapabilirsin. Yani verirsin paranı, o sistemde kurur ama onu da doğru bilen birisine kurdurmanızı öneriyorum. Yaşadığım bir olay. Çok afaki rakamlara bir camiye sistem kurulmuştu, isim vermek istemiyorum. on beş yirmi sefer gelmişler. İşte biz mühendisiz, biz ayarlarız, ölçüm yapacağız falan filan. Sonuç alamamışlar uzun süre. Tesadüfen benim videomdan aradılar. on beş yirmi dakika uğraştık ayarlarını. Hay Allah razı olsun dedi ya. Aman yarabbi ses bu muydu dedi. Bu cihazdan biz böyle sonuç alır mı? Evet alır mı? Ayar yapılamamış. Ayar konusunda biraz takıldığımın farkındayım arkadaşlar ama sıkılıyorsanız da ne yapayım? Konu uzun ve detaylı. İyi anlayasanız diye anlatıyorum. Sizden başka bir beklentimiz yok yani. Bilgiyi paylaşmaya çalışıyorum sizinle ki ulaşamadığımız yer var. Beni götüremeyen var. Çağırıyorlar gidiyoruz ama gidemediğimiz, onların çağıramadığı, uzak, uzak gelen, maliyetli olan yerler var. Adamlara buradan yardımcı olmaya çalıştığım için konu uzuyor. Ne yapayım yani? İdare edin. Ayar konusuna takılıyorum. Ayarı doğru yaptırın. Mesela bir imam arkadaşım arıyor. Ekrem Bey diyor, hocam diyor böyle böyle bir cihazım var, ayarını bir yapalım diyor. Abi şimdi hoparlörünü bilmiyorum, mikrofonunu bilmiyorum, nasıl kurulmuş, nerelere kurulmuş bilmiyorum. Trafolu mu, trafosuz mu, kademeler doğru mu, bunları bilmeden sadece cihaza yöneliyorum. Hocam başka bir şey yapamam, ayarları yapalım diyorum. Doğru tonlamayı yapıyorum. Çok güzel olan da oluyor. Çünkü ben onun doğru kurulduğunu varsayarak doğru ayar yapıyorum. Doğru ayar yaptığım halde hocam pek bir şey değişmedi dediğinde onu, onu yaşıyorum. O zaman da diyorum ki hocam cihazda olması gereken ayar bu. Senin diyorum demek ki hoparlörlerin doğru kuruldu. Seri mi bağladı, paralel mi bağladı, trafolu mu bağladı, trafosuz mu bağladı, trafosuz bağladı, trafolu bağladıysa kademeleri mi yanlış yaptı, onları bilmiyoruz. Bir de şey var.
Hepsini doğru varsayalım. Cihazın ayarını yapıyoruz, tutmuyor ya. Marka olmayan ürünlerde bunu sık yaşıyorum ben. Ben ayarı veriyorum. Tamam, volümler yerinde, benim istediğim yere gelmiş ama o değeri cihazın içerisinden o değeri vermiyor mikrofon, şey, cihaz. Çünkü öyle bir marka, markalaşmış öyle bir marka yok. Biliyorsunuz son zamanlarda gidiyorsun Çin'e, diyorsun ki Ekrem'in E'si, Şahin'in Ş'si, Ali'nin A'sı, Veli'nin V'si, bana diyorsun bir cihaz yap, yapıyor, gönderiyor adam. Bu, buna ben marka demiyorum. Ama bir de piyasada markalaşmış ürünler var. Nerede yaptırdığının hiç önemi yok. Çin'de yaptırmış, Avrupa'da yaptırmış. Onun çok öne- çok önemi yok. Marka kendi kalitesini muhafaza eder. Onun için diyorum ki marka ürünler kullanın. <clears throat> Şimdi mikrofon konusunda da hani mihraba varıyorum u yapıyor, ayağa kalkıyorum ıslık çalıyor diyorsunuz ya. Yaka mikrofonlarında da yine marka ürünler kullanmanızı, hatta kabloları kaliteli kullanmanızı öneriyorum. Kabloyu takıyorsun cızız yapıyor falan diyorsunuz ya, işte o kablodan. Sadece kabloya da bağlamayalım. Kablodan olabileceği gibi mikrofonun kalitesinden de e, cihaz parazit yapar. Daha bu parazitin birçok sebebi var. Bir videoda onu da işledim. Onu da izleyebilirsiniz. Burada vaktinizi almak istemiyorum. Parazitin birçok sebebi var. Ama yine videoda anlatmış olmama rağmen şu kadarını söyleyeyim. Cihazınızı açtığınızda cızırtı yapıyorsa, cihaz açık iken fişleri bir çekin, geri takın, çekin, geri takın, çekin, geri takın. Bütün mikrofon kanallarının fişlerini. Dört tane diyelim girişe mikrofon takmışsınız. Biri çektin cızırtı devam ediyor. Tak. İkiyi çektin cızırtı devam ediyor. Geri tak. Üçü çektin cızırtı pat kesildi. Tamam. Senin cızırtı sebebin üçüncü kanaldaki mikrofonda ya da kabloda. Çemberi daralttık. Hangi mikrofonun cızırtı yaptığını fişini çektiğinde anlarsın. Fişini hangisinin çektiğinde cızırtı kesildi, sorun orada. Ne yapabiliriz? Kabloyu değiştir, mikrofonu değiştir. Dış sisteme Aqua hoparlör kullanın hocam. Aqua hoparlör. Stereo cihaz, aqua hoparlör. Ve eğer dış sistem kullanacaksan, sana avluya atıyorsunuz ya, cemaat geliyor, cumalarda, bayramlarda, dışarıda da ses duyuralım diyorsunuz ya, ki olması gerekiyor bazı camilerde özellikle. O zaman oraya minareden kullandığınız ezan e, driver'ını getirip de plastik kabine takarak, plastik kasaya takarak dışarıya kurmanız doğru değil. Aqua kullanın. Aqua nedir? Yazın internetten görebilirsiniz. Aqua sesleri net verir. Stereo cihaz kullanın, aqua hoparlör kullanın dışarıya. İç sisteme Çok sayıda hoparlör kullanılacaksa, yani beş, altı, yedi, sekizin üzerinde hoparlör kullanılacaksa bir tek salonda veya üst mahvilde, alt katta neresi olduğu önemli değil. Paralelleyip tek çıkışa getirdiğinizde sekiz, on, on iki, yirmi hoparlör kullanacaksanız kullandığınız marka dediğim cihazın bir tarafı hat trafolu olsun. Buna çok e, özen gösterin ve dikkat edin. Şimdi ses sistemi konusu çok teferruatlı, çok uzun bir konu. Günlerce konuşsak, saatlerce konuşsak bitmiyor ki biz yeniden videolar çekip yeniden konuları ele alıyoruz. Eksik kaldığımız yerler oluyor. Onları siz benimle telefonda ya da sorularda hatırlatıyorsunuz ve tekrar ele alıyorum hocam. <coughs> Hangi marka diye sormayın. Buradan marka vermemiz uygun olmaz. Aradığınızda caminizin durumuna göre soruyorum, kaç metre, kaç saf, kubbeli mi, mahvil var mı, alt kat, bütün bu detaylardan sonra size bir e, proje çıkarıyorum. Diyorum ki şu cihazları şu sayıda, şunları kullanın, şu markaları diyebiliyorum ama buradan şimdi ezbere bir şey söylememiz yanlış olur arkadaşlar. Peki dedim ya konu çok uzun. Ee, bir başka videoda, bu videoların sonu gelmeyecek. Sürekli videolar çekeceğim inşallah sizlerle bilgi paylaşmak ve sizlere yardımcı olmak adına. Abone olmanızı bekliyorum kanalımıza ki daha çok kesime ulaşalım. Bir başka konuda, bir başka videoda ses sisteminde hemen her alandaki ses, kullanılan ses sistemlerini ele alıp bilgimiz nispetince sizinle paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bir başka konuda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.